Evet arkadaşlar, şimdi bazı arkadaşlar ses kartı ve monitör üzerinden yürüyerek, bir bilgisayarınız varsa tabii arkadaşlar, ses kartınız da varsa tabii bir monitör alıp bağlamak. Aa, tabii daha kayıt ve evde çalmak için bir amfi gibi yanınızda nasıl taşınır? Bir ee, prosesörle aslında yanınızda götürebilirsiniz şeyinde. Prosesörde şey varsa, kabin amfi simülatörü eski prosesörlerde yok, şimdi çoğunda var da. Şimdi ne diyorum? Müzik diyorum. Stüdyo ekipmanları diyorum. Değil mi? Referans monitör diyorum. Arkadaşlar burada bura maalesef ki amfiden daha pahalı. <laughs> Abi niye soktun bizi bu yola? Yok, ucuz şeyler var. Onları göstereceğim. Önce en düşüğe girelim bir. Wöhler duymadım. Presonus çifti sekiz yüz lira diyor. Ama standını satıyor anca. Şu, bunlardan ayrı gelmez. Behringer, Mackie, onu da geçiyorum. Çöplere bakmayalım. Bak şu işinizi görür. Eris yakından dinlemek için bunları küçümsemeyin arkadaşlar. Bunlar tabi tam bir stüdyo değil de evde dinlemek için çok güzel. Ama bak bunlar, aa tamam, aktif kendinden. Mesela bu sizin işinizi görür. Bunlara eziklenmeyin. Yakından dinleme yapmak için zaten küçük monitör lazım. O büyük büyük monitörlere e, kafayı takmayın bak. Bu sizin işinizi görür. K R K mı? Bir adet dört bin lira. Hemen alırım mesela bunu. Hemen bunu alırım. K R K ya. Arkadaşlar çok iyi bir... Niye bir adet? Çaldın. <laughs> Estağfurullah yani arkadaşlar şeyde. Bir adet niye yani? Hemen bunu alın. Hemen bunu koymayın. M Audio mesela B X beş A vardı bende, çok iyiydi. Şimdi daha Alesis, daha büyük monitörlerim var. M bir var bende. M birleri de satıyorum. İsteyen olursa M K iki. Bayağı kuvvetliler. Bana göre değilmiş. Yani bana göre bir monitör değil. Ben daha böyle farklı bir monitör arıyormuşum. Uygun da vereceğim yani. Şimdi Behringer'i geç.
Bak biraz büyük, eli yüzü düzgün referans monitörü bak. Bunlar sizin hayli hayli işiniz gibi. Bak bu şu göbekte çukur oluşuyor arkadaşlar. Bundan bir şey olmaz. Bunu elektrik süpürgesi bir çekersin, çuat diye oturur yerine. Aa, bir tane mi? Zaten çoğunuz kayıt mı yapacaksınız? Bak evde kayıt yapmak istemek anlıyorum. Ama bu işin sonu yok. Evde kayıt e, belli bir seviyede tutmanız lazım. Çok para harcamamanız lazım. Çünkü arkadaşlar zaten iyi bir gitaristseniz e, stüdyoya gidersin, parasını verirsin. Adam onun mixini masteringini de yapar. Çok güzel kaydını alır, defolur gidersin. Evde kullanmaya bunlar size yeter. Mekileri bilmiyorum. Bunlar güzel. Ares'ler. Ya şimdi mesela bilgisayarım var. Oradan birkaç program indirdim. Bunlarla arkadaşlar sesi güzel alırsın. Bak Focal. Özel yapım diyor da neyin özel yapmış? Bu Twitter'lar bunun değil. Frankenstein yapmış. Bak bunlar harikuladedir. Bundan iki tane alırsan bunlar arkadaşlar piyasanın standardıdır. Bak bir adet niyeyse. Gerçi bundan bir tane daha alsanız arkadaşlar kayıt yap. Bak mesela B X beş A. Bunlar çok güzel monitörler. Çok harikulade müzik dinleniyor. Bende vardı. Vallahi çok güzel. Ben bunu öneririm. Buna yedi bin lira verdiniz mi mutlu olursunuz arkadaşlar. Çok güzel B X beş A'lar. Çok doğal sesleri var. Bu Tannoylar da güzel. Büyük de hoparlörler. Arkadaşlar bunlar sizin işinizi görür. Yoksa bak bakalım mı? Bu işi çünkü bu dayılar var böyle egosantrik manyak dayılar var. Bak parada sınırı yok. Görüyor musunuz fiyatı? Anladınız mı? Bu bir de tekidir.
Çift bir de eşlenmiş yine yine eşliyorsun oğlum, kimsin sen ya? Gelenek. Görüyor musun paraları? Anladınız mı? Bir de Behringer'le takas teklif etmiş. Ben Adam. Görüyor musunuz arkadaşlar fiyatı? Hoparlör bu. Onun için bu işin sonu yok. Bu işte benim en fiyat performans ürünü yani böyle fiyat performans Volkswagen değildi, biraz daha Mercedes gibi gördüğüm firmayı ben size söyleyeyim. Focal de çok iyi tabii. Dynaudiyo'dur. Ben param olsa Dynaudio alırım. Bak subwoofer'ı. Bak Adam'ın çifti elli bin lira. Bu paraya çok güzel bir elektro gitar amfisi alırım. Oturur ağlarım. Ve bundan çok ses çıkarır yani o. Bunu sadece evde kullanabilirim. Markalara bakalım. Dynaudio'lara bakalım. Alman malı olması lazım. Mesela bak şundan bir çift al. Bunlar çok uygundu ya. Allah belamızı verdi ya. Allah Allah. Bismillah. Sigara ortamı. Aa güzel. Bunun üç yollusu bedavaydı. Ah. Emrimizi yedin reis. Bunları alabilirsiniz. Biz geri dönelim fakir dünyamıza. Ya ben bak arkadaşlar bu mikrofonun sesini de çok açıyorum ama açılmıyor ya. Böyle, böyle buradan da açınca çok patlama yapıyor. Bilmem ne yapacağım. Bak Focal. Özel üretim. İşte o özel üretim dalgaları biraz ama.
Yarıya satıyormuş bir daha. Bu iki katı fiyatıymış. Fokal bak üç yol. Aslında bu işin orijinali üç yoldur arkadaşlar. iki yoldan ses almak çok iyi şeyler var iki yollarda ama yani budur aslında almanız gereken üç yol. Dynaudio'da da üç yol. Abi tek, tekinin fiyatını görüyor musun? Onun için uçmayın. Mesela ben mesela kendi şarkılarım da var. Fena değil şarkılarım. Hatta Suriyelilere bir şarkı yaptım. Instagram'da seksen milyonu geçtiydi. Bir yanım Suriyeli, bir yanım Afgan yazarsanız çıkar, dinleyin. Şimdi ben mesela bu kadar param olsa evde kayıtla uğraşmam. Ben bu parayı bizim Mehmet Özkeleş inanılmaz bir, o bu parayı bana versem ölene kadar bana e, şey yapar. Anladınız mı? Ne yapacağım bunu yani parayı verip? yüz otuz iki bin lira. Tek ulan bir de teki ya. Teki. Tek fiyattır. İki tane aldın. Matematiğim yetmiyor. Tamam güzel hoparlör de ben bundan arkadaşlar dört tane beş tane mix mastering dahil o albüm kaydederim. Mantıklı değil yani, anlatabiliyor muyum? Tamam güzel. Evde abi gidersin. Bak ben sana B X beş A'ya alırsın abi. Evde kayıtlarını yaparsın. Tutuyor mu? YouTube'a atarsın. Ya geçen biz Kidonya Band diye bir grup kurduk arkadaşlar. Buzuki gitar canlı müzik için bir grup kurduk. Onu da sayfadan takip edebilirsiniz şeyden. Instagram'dan. Ya, eski bir iPhone'la kaydettik. Hayvan gibi ses alıyor. Tiril tiril geliyor ses. Ve insanlar telefondan dinleyecek. Telefondan te-, bey, bak mesela alın bunu ya. Bunlar sizin işinizi görür. Ve ama audiolar çok güzel. Dur bakayım, M Audio'nun mesela daha böyle B X beş adam büyüğü var mı? Bakın bakayım. yüz otuz iki bin lira, iki yüz altmış dört bin lira. Değil mi? iki yüz altmış dört bin liraya arkadaşlar iki yüz altmış dört tane parça kaydettiririm ben. İki tane. Ama bak kart da veriyor. Yart curt.
Bunları bilmiyorum. Bunlar bu kadar pahalı mı bilmiyorum. Mantıklı bu herhalde. on beş. Bunlar var ya, inanılmaz hoparlörlerdir. Ben size söyleyeyim. Ben B X beş A'yı kullandım. Şunların peşine düşülebilir yani. Bunlar bir bakayım. Ne kadar acaba bunlar? Sıfırına kadar. Tek değil mi? Tek dokuz bin lira. Zohal'de dokuz. Trendyol'da on iki. Allah Okko Store. Amazon'a bakalım. Dur şurada Amazon vardı. Vardı Amazon. Bak görüyor musun? yedi bin lira. Bu ne? Yok bu Presonus. Ha, dokuz bin lira. Bir de bunlara bakalım ya. Meseleyi anladınız mı? Arkadaşlar takip etmeniz gereken bir adam. Dücane Cündioğlu. Müthiş bir herif. Yani fikirleri müthiş. Yaşantısı değil de.
To believe this would be the perfect place to love someone.
Şimdi hoparlörlerin bas, bas değil arkadaşlar.
Tahmin ediyorum yeni bir serisi çıktı. O almak için.
Arkadaşlar bunlar da işinizi görür. Bak ben size söyleyeyim. Uçmayın. Uçmayın. Biz o kadar fakir bir ülkeyiz ki bak B X sekizi Türkiye'de değerlendiren olmamış. Adamlar demiş ki satılan <laughs> B X serisi şeydir, üçtür demiş. Adam tanıtmamış bile ya. <laughs> Ben ne diyeyim ya. Ne diyeyim. Bu arkadaşlar büyük hoparlör herhalde ya. Abav dev gibi. Böyle eşek gibi ses verir. Bundan var ya öyle ne soundlar çıkar. Paramız olursa bunları alalım ya.
yetmiş beş watt. Oo. Low amplifier seksen beş watt. Bu yıkar yani ortalığı. Ya bundan bir tane alsanız bile size yeter arkadaşlar. dokuz bin lira verin, bir tane alın. Paranız olunca bir tane daha alırsınız. Gayet iyi. Stüdyo monitörleri böyle. Zaten e, sizin için e, dışarıda çalıyorsanız arkadaşlar prosesörünüzü alır götürürsünüz. Ama sadece plugin'den zaten yapacak bir şey yok yani. Ses kartı aldıysan biraz plugin indirirsin. Ona devam edersin. Üye olmayı unutmayın. Adamın canını sıkmayın.